Merhabalar arkadaşlar. Oya Günlüğüm YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sipariş aldığım bir modelin yapımını anlatacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yanındaki zili aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Beni Instagram'da da Oya Günlüğüm yazarak takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca anlatımını göstermemi istediğiniz modelleri yorum olarak da yazabilirsiniz. Şimdi modelimin yapımına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ben bir miktar önden zürafamı gittim. Şimdi ipimi düğüm atarak başlayabiliriz. Her zaman olduğu gibi ilk önce ara modelimle başlıyorum. Buraya üç tane pirpir yapıyorum. Bir zürafa atlıyorum. Tekrar üçlü pirpir yapıyorum. Bu oyada da arasının açıklığını siz yine kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar bir zürafa atlıyorum. Bir tane daha üçlü pirpir yapacağım. Şimdi beş tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet arkadaşlar, şimdi oyamı oturtturacağım. Yeşili yapacağım. Yine aynı üç tane pirpir yapıyorum. Arasında dört tane zürafa bırakıyorum. Beşinci zürafada üçlü pirpir tekrar yapıyorum. Evet bakın. Şurada olduğu gibi beş tane tekrar zürafa yapıyorum. Onun sonrasında yine ara modelimi koyacağım. Bakın arkadaşlar. Burası ara modelim. Bu iki üçlü pirpire de modelimi oturtturacağım. Buradan sonrasına da tekrar ara modellerimden koyacağım. Ben bir miktar yapayım. Sonrasında modelimin yapımını göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben yeşilimi bitirdim. Şimdi modelimi anlatalım. Buradaki ara modelimden sonra buraya ikisi birbirinden biraz ayrı olan pirpirin bir tanesini düğüm atıyorum. Aynı yuvaya bir tane daha pirpir yapıyorum.
Yine aynı düğüm attığım yu-, e, pirpirin yuvasına bir tane daha minik pirpir yapıyorum. Bakın şu şekilde. Sonra ikinci pirpirime zürafa yapıyorum. Üçüncü pirpirime de modelimi çeviriyorum. Buraya birinci pirpirin üstüne yaptığımız pirpirin aynısından, yani aynı büyüklüğünden bir tane daha yapıyorum. Bunlar bizim kenardaki pirpirlerimiz olacak. Sonra e, bu zürafanın yuvasından girip aynı boyutta bir tane daha zürafa yapıyorum. Yanındaki zürafanın yuvasına tekrar batıyorum. Ve ilk başta yaptığım minik pirpirin yuvasına girip aynı zürafa boyutuna bir tane daha zürafa yapıyorum. Bakın. Şimdi tekrar oyamı çevirdim. Bu ilk başta yaptığım pirpirin aynısından, yani aynı büyüklüğünden bir tane daha pirpir yapıyorum. Yanındaki zürafanın yuvasına girip boyutları aynı olacak şekilde zürafalar yapıyorum. Oyamı çeviriyorum. Kenar pirpirlerini yapıyorum. Pirpiri yaptığım zürafanın yuvasından, e, pirpiri yaptığım zürafanın yanındaki zürafanın yuvasından geçiyorum. Tekrar kenar pirpirimi yapıyorum. Bu işlemi kenardaki pirpirlerin sayısı beş tane olana kadar devam ediyorum arkadaşlar. Zürafalarımızın boyutlarına dikkat edelim. Aynı eşit seviyede olmalılar ki modelimiz düzgün dursun.
Son sıramı yapıyorum arkadaşlar. Son kenar pirpirimi de koyuyorum. Bakın arkadaşlar. Ben diğer renklerini de tamamlayayım. Sonrasında son rötuşlarını yapalım birlikte. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Gördüğünüz gibi harika bir model oldu. Ben bu modelden çok sipariş alıyorum. Umarım sizlere de faydalı bir model olur. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.